İsterse bu evren sona erdirildiğinde sonsuz hayatın olduğu ahiret hayatı evrenden başka bir mekanın habercisi olabilir mi?
Bence öyle. Yani Kur'an'da yerlerle gökleri yenileriyle değiştirdiğimizde diye geçiyor. Ve şu andan da gerçekten bilimin bize söylediği tabloda o, bilimin söylediği tabloya göre bize bu dünyanın, güneşimizin değil, bütün evrenin sonu gelecek. Çünkü bu dediğim gibi genişleme sonsuza dek sürdürülemez. Kur'an'ın da hem yerin hem göklerin yenileriyle değiştireceğine dikkat çekmesi bu açıdan bence olağanüstü bir ifade. Yani birçok kimsenin sandığı gibi mesela Kur'an'ı mesela bir insan zihniyle yazılsaydı bu belki şöyle denebilir.
Peki.
Hani bu dünyada işte hayat son bulacak, işte falanca gezegene gideceksiniz, orada olacak falan. Yani hiç Kur'an'da öyle bir şey yok.
Mickey Mouse demiş ki, Pelin Hanım.
Evet, ismi enteresan ama bakalım sorusu da enteresan mı?
<laughs> Evet, güzelmiş gerçekten.
Evet.
Olsun, verin, benim de hoşuma gitti Nicky. Diyor ki o isterse Pelin Hanım, Kur'an ve astroloji arasında bir ilişki var mı? Sorar mısınız hocam?
Yok, Kur'an'da astroloji biliyorsunuz, astronomi ile astroloji arasındaki farkı. Astroloji denince daha çok bu burçlar anlaşılıyor.
Hı hı.
Kur'an'da o bildiğimiz burçlarla alakalı bir ifade yok.